Kendine Muhabir'den herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Türkiye belki de en kritik seçimlerden birisini yapacak. Halk 14 Mayıs'ta 21 yıldır süregelen geleneği devam mı ettirecek yoksa bir dönüşüm mü yaşanacak? Bu sorunun cevabını herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün Sinop'tayız. Seçim Senin projesi adı altında doğudan batıya, kuzeyden güneye tek tek, şehir şehir dolaşıp halkın tercihini o ısmarlama masa başı anketlerinin tam aksine sokağın ortasından kesintisiz bir şekilde sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Bu süreçte sizlerin desteği bizim için elbette çok önemli. Bu yüzden bize destek olmak adına videoyu beğenmeyi, videonun altında bulunan yorumlar kısmında kendi yorumunuzu belirtmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Anket yapıyoruz. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Bir isim istiyorum sadece.
Erdoğan.
Erdoğan diyorsun.
Evet, Erdoğan. Adam samimi, iyi bir insan.
Samimi buluyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür Sağ olun.
Arkasındayım sonuna kadar.
Görüşmek üzere.
Gençlik kollarına da üye olmayı düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz. Sizin ne abi? Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Sizin abi?
Hangi kanal?
Abi kendine muhabir. Hangi kanal olduğuna göre cevabınız değişmezdir herhalde. Cumhurbaşkanı adayınız kim önümüzdeki seçimlerde?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Yazdım. Gençler sizden de alalım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Ben YouTube'a girmem abi.
YouTube mu?
Evet.
YouTube
Ben hiç vermeyeyim.
Evet. Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim gençler? Kime oy vereceksiniz? Anket yapıyoruz.
Abi ben 17 yaşındayım ya.
Ha, kullanamıyorsun. Sen de mi?
Ben 16.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Teşekkürler.
Biz şimdi daha sonra görüşürüz.
Peki eyvallah abi. Sizin kimdir hocam Cumhurbaşkanı adayınız? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Biz bekliyoruz abi.
Bekliyorsunuz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sizin adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız. Anket yapıyoruz abi.
Teşekkür ederim.
Bir isim istiyorum sadece.
Sağ ol.
Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket. Biz şimdi buraya gelmeden önce daha önce Sinop'a kimler gelmiş diye bir kontrol ettik. Hiç kimse gelmemiş. Demek ki bir şey biliyorlarmış ki gelmemişler. Kimse konuşmuyor ya. Çok komik. Tuhaf yani. Trajikomik hatta. Kime oy vereceksiniz Cumhurbaşkanlığı?
Bilmiyorum.
Abi sizin adayınız kim seçimlerde? Siz de bilmiyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
HDP abi.
Adayı yok hocam Cumhurbaşkanı.
Bilmiyoruz ki abi, ben daha kullanmıyorum. Daha Ağustos
Yani kullanıyoruz dediniz.
Abi kullanıyor.
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Oy kullanabiliyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Bizim içimizde kalsın abi.
Kalsın ablacığım. Sizin kimdir efendim adayınız?
Yok.
Sinoplu arkadaşlar. Geleceğiniz çok parlak. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimde? Siz de konuşmuyorsunuz. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Sağ ol canım.
Teşekkür ediyorum. Sinop belli mi? İnsanlar geleceği görüyor. Kim Sinop?
Sinop Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet. Bir önceki seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdi. 60'la mı verdi? %60'la verdi diye biliyorum. Nasıl belli yani? Belediyede CHP'de. Senden alalım hocam. Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz.
Telefonla
Arkadaşın konuşuyor.
<laughs> Sinop bir garip ya. Selam kardeşim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi? Anket. Tek bir isim istiyoruz.
Şimdiki Cumhurbaşkanı veriyor.
Erdoğan diyoruz. Teşekkür ediyorum. Sizin abi?
Biz de Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Yazdım abi.
Siz?
Abi anket yapıyorum. Ben herkesten alıyorum, yayınlıyorum. Kendi görüşümü belirtmek istesem onu yayınlarım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim gençler?
Ben o konuları konuşmak istemiyorum.
Sinop'ta niye herkes korkuyor konuşmaya?
Korkmak değil
Ekrem İmamoğlu. Direkt.
Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Evet.
Ama Cumhurbaşkanı adayı değil Ekrem İmamoğlu.
Yani.
O zaman
Erdoğan var, Kılıçdaroğlu var, Muharrem İnce var, Sinan Oğan var.
tek söyleyebileceğim Erdoğan'dan hariç Kılıçdaroğlu'na verin. Net.
Yazdım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz, tek cevap.
<laughs> Benim Kılıçdaroğlu olsun.
Teşekkür ederim. Sinop'a gelmeyenlerin bir bildiği varmış demek ki ya. Bir Arif abi gelmiş, İlave TV. <laughs> Onun haricinde kimse gelmemiş. Senin yaşın küçük, sormuyoruz. Şu abilere soralım. Kaça kaça gidiyorlar ama muhtemelen cevap vermeyecekler. Bir soralım. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyorum.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abi sizin kimdir? Bakın benim eleştirdiğim şey yorumlara yazıyorlar yani. Niye insanlara şey yapıyorsun diye. Eleştirdiğim şey kimsenin cevap vermemesi değil. Cevap vermeyebilir. Ama hoşgörüyle bir teşekkür etmesi gerekir insanların. Yani mesele burada. Oy kullanıyor musunuz? Yaşınız küçük. Teşekkürler. Gençler sizden de alalım ya. Aldık mı sizden?
Ben radyo TV'ciyim ben de.
Alalım.
O yüzden vermiyorum.
Tamam.
Komple yayınlanıyor mu şu an çektikleriniz?
Tabii ki. Her şeyi yayınlıyoruz. Kesintisiz yayınlıyoruz. Kendine muhabir aç izle.
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Kesintisiz yayınlıyoruz. Oy kullanan var mı içinizde?
Yok, ben kullanmıyorum.
Kullanmıyor musun? Eyvallah. Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz. Tek bir isim. Cevap yok. Kilometrelerce yol geldik Sinop'taki insanların görüşlerini alalım, yayınlayalım diye. Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksiniz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Şu anda kararsızım.
Kararsızsınız. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Kılıçdaroğlu. Sizin kimdir abi adayınız seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce mi? Eyvallah. Yazdım abi. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çocuktan al haberi. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Amca kolay gelsin. Nasılsın? Senden de alalım bir görüş. İşlerin nasıl abi? Sen herhalde tezgaha bakıyorsun. İşlerin nasıl abi?
Çok şükür.
Memnunsun gidişattan.
Memnunuz tabii.
Biz anket yapıyoruz. Başka şehirden geldik. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Cumhurbaşkanı hangi kanaldan burası?
Abi Kendine Muhabir YouTube kanalında yayınlanacak.
YouTube kanalından yayınlanacak.
Rahat rahat konuşabilirsin.
Yorumsuz desem.
Neden abi? Kararsızsınız.
Şöyle bir şey, buranın belediyesi CHP. Ama valilikte şey olarak Cumhurbaşkanlığına bağlı.
Cumhurbaşkanlığı Erdoğan. Evet.
Ben hem valiliğinde temizlikçi olarak çalışıyorum, sosyal hizmette.
Anladım.
Ama belediyesinin ekmeğini yiyorum.
Anladım.
Yani iki tarafında ekmeğini yiyorum.
O yüzden anladım. Görüş bildirmek istemiyorsun.
Anlıyor musun? Hafta sonları da mesela burada boş vakitlerimi değerlendiriyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Almıyoruz bunu.
İkisinden de memnunum.
Tamam. Sizi kararsızlara yazıyorum. Öyle yazdım.
Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Benim vereceğim insan. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Vereceğim diyorsun.
Evet, çünkü en güçlü muhalefet o gibi. Ana muhalefet olduğu için.
Ve bir değişiklik şart diyorsun.
Yani tabii ki de. Orası öyle.
Peki açıklama almıyoruz. Bu kadar alıyorum sadece. Anket bu.
Tamamdır.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk abi. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Yazdım abi. Sizin abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyorum. Tek bir isim için. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Sizin efendim?
Bu memur, devlet memuru, ona sorun.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum abi. Sağ olun. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız. Sinop'un en kalabalık yeri burasıymış yani söylediklerine göre. Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyorum. Bu kadar. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Anket yapıyoruz.
Biz de bilemiyoruz.
Yok yok. Bilemiyorsunuz. Gençler oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Alalım gelin görüşünüzü. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Görüyorsun piyasa ne olacağını herkes biliyor yani.
İyi değil peki, evet.
Sormaya lüzum yok. Herkes görevini yapacak yani.
Şimdi biz başka şehirden geldik. Görevimizi yapıyoruz biz de dediğiniz gibi. Alta yazıyoruz işte kaç oy çıktı diye. Siz kime vereceksiniz? Kime yazayım sizi?
Belli be. Biz emekli adamız yani.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
İsim vermeyelim yani.
Şimdi abi kararsız yazıyorum o zaman. Kararsız diyorum.
Kararsız desem iyi olur.
Tamam öyle dedik abi. Kararsız yazdım. Teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi insanların ağzından kelimeleri penseyle, kelpedenle arıyoruz resmen. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz. Tek cevap.
Hiçbiri, hiçbiri.
Sizin efendim?
Altılı masa tabii ki.
Kılıçdaroğlu diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Sizin kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Sizin Erdoğan. Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Yazdım. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim, bu kadar. Gençler oy kullanamıyor. Hocam senden ne alalım? Cumhurbaşkanı adayın kim? Tek cevap. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Çok teşekkür.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime? Kameradan korkuyor. Kardeşim oy kullanıyor musun seçimlerde? Oy kullanmıyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde?
Cumhurbaşkanımız var ya bizim.
Adayınız kime oy vereceksiniz?
Ya Cumhurbaşkanımız da
Anket yap. Var. Bir seçim daha yapılacak. Ona göre değişecek abi sonuçlar.
AK Parti ya ben Erdoğan ya.
Erdoğan diyor. Teşekkür ediyorum.
Oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Oyumuz kendime bırakacağım ama Türkiye daha iyi bir yere gitsin çok isterim.
Siz Ukraynalı mısınız?
<laughs> Ukraynalıyım, evet.
Oy kullanıyor musunuz vatandaşlarınız?
Kullanıyorum, evet.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı kararınız?
Kararımız var. Daha kararımıza birazcık var. <laughs> Yok, kararım tam belli ama yani söylemek istemiyorum. Evet, kendime bırakmak istiyorum. Ama ülkede bir değişim olsun çok isterim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Değişiklik şart diyorsunuz. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Ya ne bileyim ben, hiç fark.
Abi de korkuyor. Korkuyor deyince sonra şey yapıyorlar, sinirleniyorlar.
TikTok'ta görüyorum ben.
Kanka teşekkür ederim. Anket yapmaya geldik. Doğrudur. Sinop'a geldik. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde?
Erdoğan diyorum abi.
Erdoğan diyorum.
Erdoğan.
Yazdım kardeşim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi seçimlerde?
Efendim?
Anket yapıyoruz. Adayınız kim seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Bizim de.
Gençler burada en kalabalık yer nerede? Abi Sakarya Caddesi. Neresi orası? Yukarıda mı? Gel yukarı doğru yürüyelim. Ha? Öyle mi? Oraya gidelim o zaman.
Kalabalık abi. Çekemezsiniz bir de yani.
O kadar mı?
Yani. Ali.
Biz boşuna geziyoruz o zaman buralarda.
Evet abi buradakiler şey ya. Götü boklar.
Şöyle yapalım. Burada çekimi şu anda bitirelim. O kalabalık caddeye gidelim. Orada devam edelim. Bitiriyoruz. Evet, kalabalık bir cadde bulduk. Bu caddede galiba çekim yapabiliriz. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
AK Parti.
Erdoğan diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hocam senden de alalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Hocam senden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hocam kolay gelsin.
Ablacığım siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz seçimlerde?
Hayırlısı.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi? Anket bir isim istiyoruz sadece.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Abi sizin kim adayınız seçimlerde? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Abi sizden de alalım. Görüyorsunuz insanların tavırlarını. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz. Hiç. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
RT.
Erdoğan diyorsunuz. Oy kullanacak mısın seçimlerde?
Yok abi ben bu Tutmuyor abi.
Yaşın mı tutmuyor? Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vereceksiniz?
Belli değil, kararsızım, kararsız.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin abi? Cevap yok. Senden de alalım. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vereceksiniz? Anket yapıyoruz. Sinop'a bir daha uğramıyoruz. Abi senden de bir cevap alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Hiç hiç.
Genç oy kullanamıyor veya telefonla konuşuyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Bu bir anket, tek cevap istiyoruz.
Hangi? Kime? İnternet üzerine bir kanalsınız.
Evet.
Sadece cevap veriyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
Bu kadar basit. Bu kadar.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Sizin abi? Cevap yok. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Anlamadım kardeşim.
Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Muharrem İnce.
İnce. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim ablacığım? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben yabancısıyım abi. Ben yapmak istemiyorum.
Nerelisiniz?
Ben Kastamonu'dan geldim.
Kastamonu'na geldim. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz.
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Sizin kimdir adayınız hocam seçimlerde? Amcacığım sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz. <laughs> Gençler, yemin ederim kafayı yemelik ya. Abi sizden de alalım madem. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz.
Cumhurbaşkanı adayımız mı? Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Teşekkür ediyorum. Sizin abi?
Tayyip Evet efendim.
Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizden de alalım hocam bir cevap. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Sinan Oğan. Yani diğer adaylara bakaraktan en kültürlüsü, en şeyi odur.
Sinan Oğan diyorsunuz.
Sinan Oğan.
Teşekkür ediyorum. Yazdım.
Eğitimi, diploması olan bir adam.
Dil biliyor.
Dil bilmesinden Diploması olan bir adam.
Çok sağ olun. Diploma önemli tabii. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Nerelisiniz? Afganistan. Afgan. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Ben de bir geçsin.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy vereceksiniz? Anket yapıyoruz.
İçimde. Sağ ol.
İçinizde. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket yapıyoruz. Bezmiş insanlar. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap. Millet İttifakı. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ ol canım.
Siz de sağ olun abi. Çok mutlu olduk. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde efendim?
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu. Sizin? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız efendim? Gençler kaçtı tabii her zamanki gibi. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Ablacığım sizin kimdir adayınız seçimlerde? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Teşekkürler. Ben Cumhurbaşkanı bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun. Abi sizin adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız. Ya bir şey de uzatmayayım abi. Teşekkür ederim de gerek yoktu. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Teşekkür.
Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz. Anket yapıyoruz. Sinop'a geldik.
Şu anda bizim işimiz var.
İşiniz var.
Kılıçdaroğlu, benim adayım Kılıçdaroğlu.
Sizin abi?
Benim Tayyip.
Erdoğan. Sizin abi?
Yorum yok şu anda.
Yorum yok. Kararsıza yazdım. Teşekkür ederim. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
He?
Seçimlerde Cumhurbaşkanlığı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan abi ya.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap.
Recep Tayyip
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Vereceksiniz oyunuzu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sizin kimdir efendim? Oyunuz kime?
Aynen öyle. Eşimin dediği gibi. Evet.
Teşekkür ediyorum. Yazdık. Abi Cumhurbaşkanı adayın kim? Kime oy vereceksin?
Kim olsun abi?
Valla 4 tane aday var.
Ben olayım.
Peki abi sen ol. Benim de oyum sana.
Gel kanka. Abi sana da soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Yol beklerken de <laughs> geçen arabaları sorduk. O kadar insan yok ki. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Abi sizin adayınız kimdir seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap. Yok. Teşekkür ederim. Aynen öyle soruyoruz. Kime?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. İki tane Muharrem İnce. Alalım mı sizden de?
Aa, yok.
Nerelisiniz?
Afgan.
Afgan. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Tek cevap. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Sizin abi? Cevap yok. Sizin kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Sizin gençler?
İnce.
Kullanıyor musun oy?
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Tek cevap istiyoruz.
Şimdiki parti.
Nasıl abi?
Reis.
Ha, Reis Erdoğan diyorsun. Evet. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum. Anket. Kanka seçimlerde Cumhurbaşkanı adayın kim? Tek cevap istiyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin abi? Cevap yok. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz.
Vallahi ben söylemem.
Kararsız mıyız?
Kararsız.
Peki teşekkür ediyorum. Gençler zaten oy kullanıyor. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kim olabilir başka?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket Teşekkür ediyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Sormuş muyduk ama?
Yok, sormamıştınız.
Tamam abi. Teşekkür ediyorum. Yazdım. Sizin kim efendim? Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Hiçbir şey sormam.
Sizin kim gençler? Peki teşekkür ediyorum. Abi sizden de alalım. Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime verecek?
Cumhurbaşkanı adayına vereceğiz.
Kime vereceksin? Abi siz kime vereceksiniz? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyorum.
Yok, cevap verin.
Abla sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap.
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu. Sizin adayınız kimdir efendim seçimlerde?
CHP.
Kılıçdaroğlu. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin efendim?
Aynen.
Erdoğan. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz.
Abi hiç kimseye vermiyorum.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? <coughs> Kime oy vereceğiz? Teyzeciğim merhaba. Nasılsınız? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vereceksiniz?
Valla o da bana kalsın yani.
Kalsın ablacığım. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyorum.
Hayırlısı kimse diyeceğiz.
Kimi görüyorsunuz?
Vallahi Kılıçdaroğlu daha yakın gibi.
Teşekkür ederim. Yazdım. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap yok. Cumhurbaşkanı adayınız? Sizin kimdir abi Cumhurbaşkanı adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Siz oy kullanıyor musunuz?
Evet.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ediyorum. Sizin? Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Karnım aç.
Karnınız aç. <laughs> O zaman <laughs> sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevaplı anket.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap istiyoruz.
Kim olabilir? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Sizin kimdir efendim Cumhurbaşkanı adayınız? Siz kime vereceksiniz efendim? Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Tek cevap. Tek cevaplı anket. Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Teşekkür ederim. Bu kadar. Sağ olun. Hocam Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde? Tek cevap.
Nasıl? Anlamadım.
Cumhurbaşkanı adayın kim? Kime oy vereceksin? Tek cevap.
Ya Muharrem İnce vereceğim.
Muharrem İnce. Teşekkür ederim. Yazdım. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız efendim?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim?
Bizim de.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Sağ ol.
Peki, teşekkür ederim. Abiden alalım. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vereceksiniz? Tek cevaplı anket.
Ben fikrimi gizli tutmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Abi senden de alalım bir cevap. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Kime oy vereceksiniz?
İstikrara.
İstikrara. Güzel cevap. Efendim sizden de alalım. Tek cevaplı anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sizin efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Gözlüğü düşüyordu. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sinop'a geldik, anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Yazdım efendim. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Abicim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Teşekkür ederim.
Sizin efendim? Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
AK Parti.
Erdoğan'a mı verecek?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ama vermeyecek. Bence öyle. Şey buluyor gibi biraz, kafa buluyor gibi. Abi senden de alalım bir cevap. Almayalım mı? Eyvallah. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız seçimlerde?
Nasıl?
Kime oy vereceksiniz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Ben mi?
Evet.
AK Parti'ye veriyorum ben.
Kime?
AK Parti'ye.
Erdoğan'a.
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Şu anda belli değil. Yok, kararsız, sandığa kadar daha belli değil.
Ha, belli ama söylemek mi istemiyorsunuz?
Tabii.
Sizin kimdir abi?
Bizim de aynı. Sandığa kadar Aynen öyle.
belli ama söylemek istemiyorum. Sinop'ta kimse görüşlerini söyleyemedi. Ben şehir şehir geziyorum. Türkiye'de söyleyemiyorum.
Aynen. Nereden geliyorsunuz?
Valla ben komple gezdim. Herhalde 25 ile gittik. Burası 26. falan. Bütün Türkiye'yi gezeceğiz. Sinop'taki insanların çekindiği kadar hiç kimse çekinmiyor.
Yok, çekinmekteyiz.
Söyleyemiyor insanlar.
Sinoplar gizemi sever.
Gizemi severler.
Aynen, gizemi sever.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Abi senden de bir cevap alalım. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Daha belli değil.
Kararsızız.
Evet.
Teşekkür ederim. İşte Sinop'ta var bu. Ben de onu söylüyorum. Türkiye'de yok bu. Burada var. Abi hür olmalı herkes. <laughs> Gömeceğiz diyorsunuz. Eyvallah. Muhaliflermiş. İkisi de muhalifmiş. Gömeceğiz sandığa diyor.
Abi alalım mı senden de? Eyvallah, teşekkür ederim. Gençler oy kullanıyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Aynı.
Aynı.
Hiç sorma. Hiç sorma. Yani çok kötü cevap alırsın.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Reis. Reisimiz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Her videoda olduğu gibi kaç kişiye sorduk demeyeceğim. 1500 kişiye sorduk galiba. Cevap alabildiğimiz kişi sayısı işte aşağıda bir yerde yazıyor. Çok az kişiden cevap alabildik. Sinop birçok il gibi rahat rahat cevap veremedi. Biraz çekingen davrandı. Cevap alabildiklerimizi zaten aşağıya belirttik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.